Yaşanıyormuş. Ee, Zabıta Daire Başkanımız burada. Bu süreci hep beraber atlatacağız, tamam mı?
İnşallah.
Ee, koronavirüs inşallah Van'a da Vanlı'ya da hiçbir şey yapmayacak.
İnşallah.
Sadece panik haliyle panik haliyle alışverişlerinizi abartmayın.
Tabii yüz elli, on beş liraya sattığımız maske şimdi yüz elli lira olmuş.
Tamam.
Bunu nasıl izah edeceğiz vatandaşa?
Peki burada size geliş fiyatının üzerine abartı bir kar marjı koyuyor muyuz?
Biz, bizim biz satmıyoruz.
Mesela satmıyorsunuz. Sırf bu etik yüzünden satmıyorsun.
Yok, hayır, hayır. Aynen öyle. Alkol litresi ne kadar olmuş?
iki kırktan yedi dolar galiba değil mi?
Fiyat
yedi buçuk dolar.
Evet.
beş litresi yüz liraydı, şimdi iki yüz elli lira olmuş.
beşe de verebilir, yirmi beşe de verebilir.
Bu yani bir ay önceki fiyatınız da mı buydu?
Ona biz müdahale edemeyiz. Aynen.
E şimdi ben bir markete gittim, beş lira diyor buna, aynısına. Adres de verebilirim size.
Direkt bu marka mıdır abi?
A- aldım.
Normal fiyata satıyorum altı buçuk yedi lira. Altı buçuk lira. Eski fiyatta devam ediyorum ben. Eski fiyat.
Şunlar da pratik olanları. Jel mi bu? Bunlar ne kadar? sekiz lira. Yani ne, ne etkilendiyse siz de tabii piyasaya göre şey yapıyorsunuz.
Bizim daha önceden beş altı liraya sattığımız kutu maske on liraya satıyorduk. beş altı liraya alıyorduk, on liraya satıyorduk. Şu anda yüz elli T L toptan yerinde, o da milyon adetler üzerinde. üç kutu beş kutu içinde konuşmuyoruz.
Bugün e, valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, Tuşba Belediye'miz, Defterdarlığımız ve İl Ticaret Müdürlüğümüz olarak piyasada son dönemlerde koronavirüsten kaynaklanan halkın talep artışına yol açan ve arzı yetiştiremediği için fahiş fiyat uygulamalarını yerinde denetim için çıktık. Vanlı esnafımızdan gördüğümüz şu ki, fiyatı pahalı olan ürünleri etik olarak satmamayı tercih etmekte ve aynı zamanda gıda ve temizlik için gelen ürünlerde de fiyat artışına yol açmamaktadırlar. Gittiğimiz, buradan önce gittiğimiz ve şu an burada da gördüğümüz şu ki, e, fahiş kar artışlarının sebebi Vanlı tüccarımızın, Vanlı esnafımızın e, uyguladığı bir kar marjından kaynaklanmamakta, stok geliş, stokların giriş fiyatındaki yükseklikten kaynaklanmakta. Koronavirüs e, ülkemizde örnekleri görülse bile salgın niteliğini taşımamaktadır. Bu yüzden vatandaşımızın dezenfektan ve temizlik dışında ihtiyacı olmadığı halde panik havasına kapılıp talebi artırıcı davranışlardan uzak durmasını talep ediyoruz. Özellikle temel tüketim maddelerinde e, talep artışında talep patlamasına yol açmaları piyasada kişilerin fiyat artışına e, yapmalarına neden oluyor. Biz bu hususta Vanlı esnafımızın vicdanına ve ticari ahlakına tamamen güvenmekteyiz. Denetime çıkış amacımız kesinlikle onları zan altında bırakmasın. Biz kötüyü cezalandırmak için çıktığımız kadar iyiyi ödüllendirmek için de buradayız. Bu süreç bittiğinde vatandaşımız yüksek fiyatla çıkarcılık yapmaya çalışanları unutmayacaktır.
İki aylık sürecimiz geçici ama Van esnafıyla Van vatandaşının ticari hayatı bir ömürlük sürecektir. O yüzden kısa dönemde müşterilerini kaybetmeyi göze alanlara biz hem kamu kurumlarımız hem belediyelerimiz olarak karşısında duracağız. Bunu bilsinler. Yaza doğru virüsün etkisinin azalacağı söylenmekte. Bugün Van'ımızda tespit edilmiş herhangi bir vakamız bulunmamaktadır. Ancak vatandaşlarımız çok zaruri olmadığı sürece de hastanelerimizi meşgul etmesinler. Kendince önlemlerini alsınlar.
Bir lira artış olmuş. O da doların kurun artışından doların kurun artışı.
Ha, bu, ha onun dışında bir ciddi artışınız yok. Tamam.
Şimdi dediğim gibi o beş liraya alma şansı yok.
Tabii yüz elli, on beş liraya sattığımız maske şimdi yüz elli lira olmuş.
Tamam.
Bunu nasıl izah edeceğiz vatandaşa?
Peki burada size geliş fiyatının üzerine abartı bir kar marjı koyuyor muyuz?
Biz, bizim mi? Biz satmıyoruz.
Mesela